Ahmet Davutoğlu'nu ne dedi? Niye bu kadar büyük tartışmalara sebep oldu? Bakalım ne demiş İsmail Küçükkaya, birlikte konuşalım. Cumhurbaşkanı içeriden veya dışarıdan olsun genel başkanlar doğrudan karar süreçlerinin içinde imza yetkisine sahip bulunacaklar. Biz bir karar alırken CHP'nin hassasiyetlerini gözeteceğiz. Kılıçdaroğlu karar alırken muhafazakar kesimin hassasiyetlerini gözetecek. Bir süre sonra bir kültür oluşacak. Toplantıda açık yüreklilikle konuşuyoruz. Sonunda çözüyoruz meseleyi. Tercüme etmek gerekirse şöyle bir ifade kullanıyor. Sembolik bir cumhurbaşkanı olacak. Pasif. Biz ne dersek onu yapacak. Bugün Ahmet Davutoğlu'nu gündeme getiriyorlar ya, bunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun ta kendisi. Şimdi o gün Kemal Kılıçdaroğlu'na hiçbir şey söylemeyenler bugün çıkmışlar Ahmet Davutoğlu'na diyorlar ki ya ne oluyor Ahmet Bey, sen masayı mı dağıtmak istiyorsun? İsmail Saymaz'ın bize güzel bir müjdesi var. Çok güzel bir müjde. Diyor ki geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
Aslında İsmail Saymaz geliyor gelmekte olan demiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü bu ama İsmail Saymaz, Ahmet Davutoğlu'nun bir açıklaması vardı. Cumhuriyet Halk Partisi o kadar özdeşleşmiş ki artık Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Halk TV'de İsmail Küçükkaya'ya bir açıklama yaptı Ahmet Davutoğlu ve 2 gündür o açıklama konuşuluyor. İsmail Saymaz da o açıklamanın üzerine bir yazı kaleme aldı ve V'sini söyleyeceğim. Şimdi ama önce bir beğenileri alalım arkadaşlar. Peşin peşin. Bedava şey yok, veresiye yok arkadaşlar. Bir beğenileri alalım. Ondan sonra yola koyulalım. Ahmet Davutoğlu'nu ne dedi? Niye bu kadar büyük tartışmalara sebep oldu? Bir bakalım ne demiş İsmail Küçükkaya, birlikte izleyelim. Birlikte konuşalım daha doğrusu. Ahmet Davutoğlu diyor ki Cumhurbaşkanı, başkanlar imza yetkisine sahip olacak diyor. Başkanlar dediği altılı masada oturan o liderlerin hepsi, sondan sayalım. Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, efendim Ali Babacan, Deva Partisi lideri, Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi lideri, İyi Parti ve Kemal Kılıçdaroğlu, Bay Kemal, hepsi imza yetkisine sahip olacak Ahmet Davutoğlu'nun söylediğine göre. Nasıl olacak peki? Cumhurbaşkanı içeriden veya dışarıdan olsun genel başkanlar doğrudan karar süreçlerinin içinde imza yetkisine sahip bulunacaklar. Genel başkanlar Cumhurbaşkanı kadar her stratejik kararda imza yetkisine sahip olacak.
Bu büyük bir teminat. 6 tane birbirine benzemez insan diyorlar diyor Ahmet Davutoğlu. Bu ülkeyi birbirlerinin hassasiyetlerini görerek yönetecekler. Biz bir karar alırken CHP'nin hassasiyetlerini gözeteceğiz. Kılıçdaroğlu karar alırken muhafazakar kesimin hassasiyetlerini gözetecek. Bir süre sonra bir kültür oluşacak. Toplantıda açık yüreklilikle konuşuyoruz. Sonunda çözüyoruz meseleyi. Şimdi devam edeceğiz Ahmet Davutoğlu'nun ama tercüme etmek gerekirse şöyle bir ifade kullanıyor. Sembolik bir cumhurbaşkanı olacak. Pasif. Biz ne dersek onu yapacak. Biz dediği %0,0000000'ın altında bilmem kaç sıfır olan bir parti de liderinin de sözü en az Cumhurbaşkanı kadar geçerli olacak. Ama diyelim ki CHP'nin oyu %25, hadi bir puan daha verelim, 26 olsun. CHP liderinin de aynı şekilde en küçük 0,000 olan 0,0000 <laughs> olan liderle birlikte bütün liderler eşit olacak. Ve o Cumhurbaşkanı bir şey yaptığı zaman, bir karar aldığı zaman öyle gece yarısı Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı gibi gece kararname çıktı, uygulandı falan yok. O kararı almadan önce o Cumhurbaşkanı, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının kazanmış kimdir, kim neyin nesidir onu da bilmiyoruz da. Kazanmış ihtimaline karşı yarını değil, yarın ne zamanı konuşuyoruz? Ne zaman konuşuyoruz? <laughs> Neyse devam edelim. Diyor ki Cumhurbaşkanı, yeni Cumhurbaşkanı bir karar almadan önce bir kere bizimle bir görüşecek. Arkadaşlar, ben böyle bir karar almak istiyorum. Sizin izniniz, müsaadeniz var mı acaba? Önce sırayla başlayacak. Diyelim ki X kişi aday. Pardon, Cumhurbaşkanı. X kişi diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı olmuş. Sonra önce kendine soruyor. Kemal'cim bir şey var mı? Bir problem var mı? Şunu atalım. Yok yok yok, sen devam et. Sonra İYİ Parti lideri Meral Akşener'e soruluyor. Meral Akşener o kararı vermeden önce bir alışkanlığı var. Diyor ki ben partimin kurullarına soracağım. Meral Hanım'ın vereceği cevap bellidir. Bir kurullara sorarım Sayın Cumhurbaşkanı. Bakalım bu şeyle ilgili, sizin teklifinizle ilgili ne diyorlar? Ona göre size ben bir geri döneyim. Tamam lütfen. Sonra Temel Bey aranıyor. Selamun aleyküm Temel Bey, aleyküm selam. Müteşekkirim beni buralara çıkardığın için. Estağfurullah efendim, biz sizi seviyoruz. Yani artık siz değiştiniz. Farklı birisiniz siz. Siz bizim için çok kıymetlisiniz. Tamam, muhabbeti keselim de ne? Bir şey alacağım, bir karar alacağım. O kararla ilgili düşünce döneyim ya da evet. Ama tahmin ediyorum Temel Bey evettir. Sonuçta arkadaşlar o Cumhurbaşkanı bütün liderlere yapacağı şeyi önce soracak. O liderlerin tamamı evet, hayır, bilmem ne çıkar mı bilmiyorum. Evet diyecek. Sonra Cumhurbaşkanı böyle bir karar alacak, duyuracak, imza atacak. O da yetmeyecek. Zaman akışına bakın. Sonra o aldığı karar ertesi gün liderlere nasıl ulaşacaksa artık bir güvercin mi farklı bir şey mi? Herkes imza atacak. Ondan sonra Cumhurbaşkanı kamuoyuna duyuracak biz böyle bir karar aldık diye. Şimdi Ahmet Davutoğlu'nu devam edelim. Ortak Cumhurbaşkanı adayı için mutabakat kesinlikle var. Tek aday çıkaracağız. Cumhurbaşkanı içeriden veya dışarıdan olsun şunu bilecek. 6 genel başkan da aynı imza yetkisine sahip olacak. Karar süreçlerinde eşit olacak. Biri diğerinden bir adım önde olmayacak. Cumhurbaşkanı bir anlamda eşitler arasında bir ilk olacak. Mutlak yetki sahibi olmayacak. Allah Allah. Mutlak yetki sahibi olmayacak. Tek aday. Ama tek adayla birlikte 6 tane gizli aday mı diyeyim, ne diyeyim. Şimdi devam edelim. İktidar istedi ki bu takvimi biz erken alalım. Bundan 6 ay önce biz bir Cumhurbaşkanı adayı tayin etseydik ne olurdu biliyor musunuz? Gelen Cumhurbaşkanı kendisinin Erdoğan gibi yetki kullanacağını düşünürdü ve mutlaka çatışırdık. Şimdi çatışma çıkmaz. Şimdi gelecek Cumhurbaşkanı adayı oyunun kurallarını bilecek. Yani Ahmet Davutoğlu o kadar çok önemli bir şey itiraf ediyor ki biz aslında diyor 6 ay öncesinde Cumhurbaşkanı'nı açıklayabilirdik. Ama adam daha Cumhurbaşkanı olmadan ne diyor? Kendisini Erdoğan gibi kendisinin Erdoğan gibi yetki kullanacağını düşünürdü ve mutlaka çatışırdık diyor. Yani bir aday belirleyecekler ama belirleyecekleri adaya güvenmiyorlar. Ya abi böyle böyle ya birdenbire bu adam dönüp de dese ki kardeşim ben Cumhurbaşkanı olacağım.
Ne öyle 6 kişinin imzasıyla falan olur mu öyle şey derse korkusuyla bunu belirlememişler. Şimdi gelecek Cumhurbaşkanı adayı oyunun kurallarını bilecek. Yani oyunun kurallarını her masa toplandığında nakış gibi işlemişler maşallah. Şimdi bütün adaylar, kim o adaylar? Onu da bilmiyoruz. Hepsi artık kuralları biliyor. Ona göre hareket edecekler. Bertaraf edilenler de var. Yani diskalifiye edilenler diyelim. Olmaz. Onlar belediye başkanı olarak kalacak denilenler de var. Peki şimdi Ahmet Davutoğlu'nun bu ifadesine özellikle muhalif kesimden çok kişi karşı çıktı. Nagihan Alçı çok şaşırdı. Nasıl ya dedi. Nihal Bengisu Karaca çok şaşırdı. Ama dedi. Sonra Ahmet Davutoğlu'nu aramış bir daha, anlayamamış. Ahmet Davutoğlu tekrar aynı şeyleri söylemişti. 6 ay öncesinde biz belirleseydik böyle olurdu, çatışırdık vesaire vesaire. Şimdi aslında bu ifade Ahmet Davutoğlu'na ait bir ifade değil arkadaşlar. Bugün Ahmet Davutoğlu'nu gündeme getiriyorlar ya, bu karşı mahalle. Birazdan İsmail Saymaz'ın karşı çıkışını da gündeme getireceğim. Bunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun ta kendisi. Masadaki bütün liderler eşit olacak. Herkes söz sahibi olacak. Ne birisi önde olacak ne de birisi arkada olacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizzatihi kendi sözü. Şimdi o gün Kemal Kılıçdaroğlu'na hiçbir şey söylemeyenler bugün çıkmışlar Ahmet Davutoğlu'na diyorlar ki ya ne oluyor Ahmet Bey, sen masayı mı dağıtmak istiyorsun? Farklı bir ifadeyle. Ya Nagihan, sen Kemal Kılıçdaroğlu'yla pek aran iyi yani. Hiç mi duymadın Kemal Kılıçdaroğlu'nun o eşitler arasında eşit iktidar vesaire gibi laflarını? Seni gidi seni Erbakan deyişiyle.